Hello.
Hepsini silmeyi kaç tane?
Vlogumuza başla hello.
Ben de hepsini silirsem biraz şey olabilir hani daha şey eklenecek çünkü. Diğerine eklenecek. Hani altı <laughs>
Hi.
Allah seni bildiği yapsın.
Hello. Gibi hepimiz birden poz verseydik de kapağı onu koysaydık.
Ya Şimdi kim var abi serviste? Bizim sınıf 11'e günlükleri şu an.
Sınıf
Bu okulda sefil sefalet olduğumuz bir gün daha.
Hugo gelsin, sefilleri baştan yazsın.
Neleri? Eylem Hoca dün, dün mü bugün mü ne bana Reels atmış. Victor Hugo gelsin bu kitabı baştan yazsın bizim halimizi görsün diye falan.
Ay. O kadar değil oğlum.
Hani dedim ki hocam ya gerçekten.
Eylem Hoca'nın zorbalayı. Abi de hani hiçbir mantığı yok Messi olmayacaksa ya.
Şimdi gidiyoruz. Ee, otobüste bizi göt göte sokmak istediklerini söylediler.
E?
Çünkü yer yok.
Bir de bir de otobüs Marmara Üniversitesi'ne
Sığmıyoruz.
Bu çocuğun
gidiyormuş. Biz İstanbul Üniversitesi'ne gidiyoruz.
Otobüsün Marmara Üniversitesi'ne gittiğini söyledi. Biz İstanbul Üniversitesi'ne gidiyoruz.
Hiçbir anlamı yok.
Beyazıt'a gitmemiz lazım.
Saçında sola var mı ya? Işılı görünce bana.
Şüpheli.
Amacı ne tam olarak?
48, 11.48.
Biz adama diyoruz
Messi olmayacak herhalde paşam.
12'de çıkacakmışız. Adam diyor ki 1'de.
biz adama biz adama diyoruz 20 dakika sonra çıkacağız.
Bir Evet
Adam diyor 1'de çıkacağız ya.
Haber boyu valizle gelmiş ya.
1'de çıkacağız diyorlar.
Çaktırma.
Adama diyoruz hayır 20 dakika sonra diğer adam <laughs> diğer adama dedim diyor ki
Ben kabin boyu valizle geziyorum.
Abi Hermione'nin o sonsuzlayan çantası var ya hani böyle içine giriyor şey yapıyor.
bunlar 1'de çıkacakmış.
Tamam buldum. Sakız buldum.
Evet. Nasıl bir sakız?
Dişini yeme ama.
Yemem. İsterim ama.
Ama bu ayrı.
İtalyan sakızı.
Şimdi öyle yani.
İtalyan İtalyan
İtalyan
Ceren. <laughs> Sesim çıkmıyor.
Abi James'in 6 yıl önce kaybettiği anahtarlıklara kadar her şey burada ya.
Ceren. Ceren'in saçları çok tatlı duruyor ya.
Evet.
Değil mi?
Ceren'in saçları toplayınca ona çok yakışıyor.
Çok güzel yap. Evet.
Deniz gel sadece gözlerine çıkıyor.
İndir indir.
İndir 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 indir.
Evet.
Şu olur ya hani anne kocaman bir
Ters.
Vivident yani çok bir şey yok işte.
plaj çantasıyla plaja gelir falan.
Ama İtalyan.
İtalyan sakızı ama Vivident.
Şu an
Alabilirim istersen çantanı.
Tabii anneler böyle kocaman plaj çantasıyla plaja gelir ama O öyle oluyor işte.
Bir dakika fotoğrafı. Hello.
Ben
Ama hızlı
Turkan Çerçer.
Turkan kaptan şeymiş gibi davranıyor. Şoförmüş gibi davranıyor.
Helal helal.
Gidiyor mı Bizi çekiyor muyuz?
Adam çıksın.
Evet. Ay.
Haberlere çıkıyoruz.
Kornaya bassam altına sıçar biliyor musun ya?
Bizi izliyor şu an.
Versene bir çekeyim adamları ver bir. Kornaya bassam altına sıçarlar baksana.
Ya dik çekme yan çek.
<laughs> Yapsam mı?
Ne yapacaksın?
Yapsak
Yapma kanka.
Hayır.
şöyle şey bir ortamda.
Okulda olmasam düşünmeden yaparım. Ne var aga ya?
Ne
Altına
Adam
zannetmişler değil mi?
Adam çok kötü baktı aga.
Neyse.
Sürüyorum ha. Gençler.
Yedek, yedek şoför geldi.
Kalkayım ben ya.
Yedek şoför geldi.
Ben az önce şey anlatıyordum.
Hazırız abi.
O bana sakız verdi. Bütün video boyunca sakız çiğneyeceğim.
Abi hayır. Bu defa da boşluk kaldı arkadaş. Ne yapacağız?
Yok atarız bir ara.
Hoca gelmezse de olur.
Geçen de
Dışarıda yemek yer miyiz?
Olur ya.
bilmiyorum. Havaya bağlı değil mi?
Yeter.
Ay, biraz.
Emin miyiz?
Geçen de şey
Nereye gidiyor?
Bayağı
Adres belli mi?
Tüyba gittik. Bana sakız verdi şeyde ve ben video boyunca sakız çiğniyorum.
Onlar kendileri gidiyor dediler. Kim kendileri? Onlar bir öğretmen gelmeyecek mi?
Yani yarım konuşup yarım sakız çiğniyorum.
Feyza Hoca gelecek işte. Nerede?
20 dakika sonra.
Yok. Yok. Beni mi çekiyor?
Evet.
Aynı Benim kapattığım kapı bu kadar oluyor. Bakayım ne kadar. Arkasına yaslanınca da uzun kanka kafası gözüküyor. İki.
Kız yet, kaçtı ya
Büyütemiyorum ki.
Değil mi? Ben arkaya dönünce sadece Zeynep'in kafasını görüyorum ve saçlar görüyorum.
senin boyun? Kaçtı senin boyun? 75 mi? Maşallah yani.
Reis ve.
Zeynep oraya hocaya salsana kanka ya.
Ne düşünüyorsunuz?
Sen hoca arkaya gelmesin.
Ya bizim arka sıramız beni dinlemiyor yalnız.
Hayır salma hocayı oraya. Gelme.
Zeynep.
Şuraya oturur kanka.
Nereye otur?
Kıyamam. Az yer var.
Sülhattin kendine gel. Kendine gelsin değil mi? Kaşınıyormuş da biraz.
Ayrıl kanka. Aa Sülati.
Bağır.
Tamam.
Yani ben eşit ağırlıkçıyım abi ya ne sayısalı.
Gel. Gel gel Yaren gel.
Matematik yaptıracağız gel. Neyi?
Gel gel.
Dünyanın en eşit ağırlık insanı.
Yaren gel buraya.
Yaren büyüyünce ne olmak istiyor?
Yaren gel buraya.
Hocadan buraya oturamam.
Bir şey soracağım ya.
Tamam kanka. Kanka ben de dedim hoca gelince ben aşağı arkaya geçeceğim. Şu an gelmiyor ki.
Aha.
Dersleri böyle tamam mı? 11. sınıfta değişiklik var onda.
Zeynep. Biraz fazla vurdum kötü. Aha mandalina ağacı.
Senindir ya.
Değil.
Mutluymuş.
Şu mandalina ağacından bir tane mandalina alsaydık keşke.
Sen ne düşünüyorsun? Ne yapabilirim? Bunu tutamıyorum bunu.
Mandalina ağacını es geçmek beni biraz üzdü.
Büyük ne bunlar?
Yani bir mandalina şey yapabilirdik. Sen hak etmiyorsun şu an benimle aynı şeyde olmayı, kadrajda olmayı.
Niye dışarıya çekiyorsun?
Ceren aynı, Ceren şu an benimle aynı kardeş olmayı hak etmiyor.
Niye öyle diyorsun?
A- Altıncı defa ikildiğin için Ceren tarafından.
Ben kimseyi ekmedim. Ben kimseyle konuşmadım bu sefer. Hani Şima'yla evet dedik öyle yani.
Bak yalnız Ben yalan, ben yalan söylüyorum yani.
Ben zaten bu süreç ben bu süreçte okulda yoktum zaten.
Tamam. Ben, ben yalan. Tamam kanka. Aynı servise biniyoruz abi. Yani sınıfta olmana gerek yok.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynı servis. Zeynep haklı
Telefonu telefonu elden ele.
Alın abi elle ele elle ele.
Elden ele mi? Ceren. Bir şey söyle.
Ben alamam ya. Abi
Düşüncelerini belirt. Meşgul kanka.
Fazla gidecek şimdi o telefon.
Merhaba.
Hayatımın en kötü yolculuğu.
Ya hangi
Kesinlikle.
Kesinlikle gönder.
Gönder.
Ben
Sen değilsin. Cemre sanırım.
Ver bakayım.
Ay yer bakıyor. Koltuğun iki parmağı gidiyor bu arada telefonun. Yani öyle bir şey.
Kadın da ben.
Geri dön.
Bir tane WhatsApp linki oluşturuyorsun.
Niye sana geldi yine video?
Bilmiyorum. Ben de kalırım.
Evet hocam.
Selam. Biz geldik.
Geldik.
İstanbul'un surları şuymuş galiba. Yani kulabildiğim
Orada mıydı?
İstersen sana şuradan bir çay üzümleri Cemresu.
Allah yazılı kapı kirişime onu asmayacaksam kanka.
Ya şuradan
O Allah yazılı kapı kirişime
Evin girişine.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
asmayacaksam olmaz.
Benim gelecekteki evim böyle olacak sanırım.
Aa evet.
Ben buradan devam edersem böyle olacak bu.
Evet.
Selahattin'le devam edecek.
Abi Cemre'ye bak. AKP'li ev.
Tamam.
Sus şeyi salonun ortasında reis tablosu.
İlk başta bu sayfa katı diye yorumluyorum.
Evlerinde üstünde dua yazan sehpa var.
Ya Deniz.
Ne? Sefa'nın öyle bir şey koymuyor olmaları lazım.
Deniz öpücük attı. Deniz bize öpücük attı.
Dua yazan sehpa var.
Bir şey olmadı.
Çekiyorsun.
Ya.
Selahattin kendine gel.
Ailesi. Aile. Aynen Selahattin kendine geldi.
Selahattin'le Doruk farklı kişilikler. Bu bir teoridir bu arada.
O öyle zaten. Bir dakika manitam yaz.
Evlenince Selahattin'e dönüşecek.
Işıl. Işıl.
Şuraya da girer.
Oy bu ne?
Şuraya da girer.
Şimdi niye bana öyle baktın?
Cemil bak sana çeyiz kanka.
Ya ben öyle çeyiz istemiyorum.
Bak e, Deniz sana da başörtü alalım buradan.
Çirkin çeyizim.
Bak şu sen mavi açar.
Abo.
Çapa Hastanesi var.
Telefonum kayboldu.
Yeşil yeşil.
Ben bir ben YKS'ye girdim şu an bizim üniversiteye gidene kadar.
Ben
Daha değil.
Daha değil. Daha değil.
Lütfen elleme.
Oo, başım dönüyor.
Kusacağım.
Başım dönüyor.
Oh bu güzellik kim?
Oha baya güzel çıktım.
Bu güzel. Oh.
Öyle otistikleşiyorum ben.
Evet hocam ya keşke orada Elini ağzıma soktu.
Görüşürüz.
Hocam Ceren
Şey, fark edince tekrar yukarıda toplamışsın saçını biraz.
Hello.
Hoş.
İndi ya.
Biz.
Olsun güzel duruyor.
Hello.
Allah. Toparlanmaya çalışıyorum.
Siyah bir şey geldi.
Hello. Güzel bir şey.
Ay ben yürüyemiyorum.
Aa. Selam.
Ceren Bakırköy ilçe başkanı olarak buraya gelmen lazım.
Seya. Biz şimdi
Neler oluyor ya?
Selam vermek ister misiniz hocam?
Efendim?
Selam vermek ister misiniz?
Şöyle bir şey. Sen biliyor musun?
Sen biliyor musun? Hocam.
Sen biliyor musun? Allah her gün geliyoruz.
İşte çok güzel.
Şu asker abiye sorsak olur mu?
Gidiyoruz.
Bilmiyorum.
Şimdi.
Evet ya.
Allah.
Abi üniversite nerede abi? Bence kediyi takip edersek kedi biliyor gibi.
Giremiyoruz.
Kedi biliyordur. Kedi biliyor gibi geldi bana.
Sakızımı çöpe atmak istiyorum.
Ben Şu an e, kediyi takip ediyoruz. Hocayı falan saldık. Bence kedi kampüsü biliyor gibi.
Birinin beni çekmesi çok hoş bir şey.
Bence de çıkıyoruz gibi.
Çıkıyoruz.
Doğru yoldayız.
Arkadaşlar. O biliyor. Kameramı düz tut. Yukarıdan.
Yukarıda tutamıyorum şu an şeydeyiz çünkü hayır yani merdivende olduğumuz için. Yoksa halledeceğim. Merdiven çıkıyoruz da.
Ay.
Hocam bu ne?
Bu ayakkabılar.
Hocam hiç olmadı şu camide bir namaz kılıp eve geri dönelim.
Ya.
Ne yapıyor? Öyle turist şeysi.
Benim var.
Abi Cemre su yok.
Burada burada
Ben de ben de ben
Cemre su.
Cemre burada.
de.
Dondu. Haklı. Ay. Abi Cemre su yok ha. Bir an dedim hani. Hani diyecektim hani e, Mehmet e, Mehmet Eren Emre heh, Mehmet Emre'ye nasıl çıkacağız Cemre su kaybettiğimiz diye düşündüm.
Mehmet Eren Emre. Mehmet Emin Yurdakul.
Eren de kimse abi.
Fan sesleri.
Zafer yolunda. En sağlıklı iş tarihçi.
Oradan aklımda tutuyorum oğlum.
Tamam.
Şunu çeker misin?
Tam elim yolunda artık ya.
Bizi çekseydin. Pembe.
Cemre bak senin, senin boyun kadar.
Önce oraya şeyden
Geçme. Her seferinde.
Bol.
Haha. Ben denize yürüyeceğim artık. Her kamerayı kaldırdığımda deniz bir şey yapıyor.
Evet çünkü arkada ben varım ve bir tek ben görünüyorum.
Ban diye deniz çıkıyor. Benim az önce nasıl dalga geçtiler duydun mu?
Ne? Hayır duymadım.
Sen sudan geçme boğulursun dediler bana.
Ben dedim.
Ayıp olmuş.
Yırtıklarımı takmadım ben.
Ayıp olmuş.
Haklıyım. Gayet haklıyım.
Öyle yani.
Deniz boğulmaz. Su boya bak.
Değil mi?
Deniz olmaz.
Bu topuklularla sen de bulunmazsın.
Topuklu giymiş şeyde.
Haha. Haha.
Yanlarında. Normalde çok fark...
Ne var lan? Ne var lan?
Aranızda normalde çok fark vardı. Şu an o kadar fark yok.
Falan filan. Ay kekolar ya.
Ay Allah'ım hocam.
Hocam yine mi ya?
Yine bize ortada.
Ben bu karizmatik form.
Başarılı. Duydun mu o şeyi?
Ne?
Başarılı.
Hayır.
Başarılı. Hamdi sen kampüse girebilir miyiz acaba artık? Gireriz canım. Niye giremeyelim? Ben şeyi merak ediyorum.
Dersleri almazlar.
Amfiye girebilir miyiz?
Dersleri almazlar.
Ha. Hocam bir şey dinleyeceğim ya. Ya üniversiteye geç kaldık.
Kim? Tam bence de bizi çağırıyor.
Hayır atam şey şarkısı söylüyor.
Ha, burayla ilgili bilgi verecekseniz eğer mesela gençler buradayken dinleyebiliriz sizi.
E hocam burayla ilgili çok
Gıdım çıkıyor benim.
Yoruldum ve aç. Ya bir dakika Betül çıkmıyor senin kafanda. Yeah.
Yoruldum ve açım.
Ben de yoruldum ve aç.
Ayaklarım.
Zeynep de yoruldu ve aç. Değil mi Zeynep? Evet. Evet.
Benim donmuyor ama donmuyor.
Ben size o kadar alakasız görünüp görünüp gidiyorum ki o kadar komik çıkıyor ki bir de. Hani. Kart geçer.
Terörizm. Cemre çok soğuk, Cemre çok soğuk, Cemre çok soğuk.
Al.
Ben yerim.
Hey guys.
Cemre Cemre ben aşkım yemek yemek Ya
Ben mi soruyorum? Hayatta. Sen? Oğlum senin İşimiz var. Bizim işimiz var.
Emin olamazsın.
Elif Eylül.
Belki burası daha
Atkın nerede?
Atkımı denize emanet ettim.
Deniz atkısını versene Şima'nın.
Ha, hayır seninki, seninki çantamda ama o da boka
Cemsu.
Ha.
yaramıyor.
O ince.
Ne? Lan.
Ben geldim sen de gelir misin?
Bu mudur? İstanbul Üniversitesi tuvaleti bu mudur yani?
Hello.
Aa, ben tuvalete girebilsem Cem Su gibi.
Ne bekliyordun ya?
Bu muydu abi? Bu mu yani?
Selam.
Evet o kemer o kemer aşkım evet.
O kemer o kemer.
Oradan geç.
Oradan dönmemiz gerekiyor.
Biz kemerden geçecek miydik?
Kemer dedi kadın.
Kemer orada. Dostlar erkekler nerede lan? Ha sigara içiyorlar.
Yukarıdalar.
Sigara içiyorlar.
Evet şimdi algılayabildim. Dostlar erkekleri terk edelim. Erkekler geride kalsınlar.
Ay Cemre mi Cemre mi bulamadım az önce ben. Cemre mi?
Az önce ölümü bağlıyordum. Düşecektim.
Aşkım bir şey olmaz vallahi bir şey olmaz.
Şimdi gidiyoruz. Zeynep annelik yapıyor bize topluyor. Bütün fotoğraf çekiyor. Evet. Bize de atacak.
Bize de atacaksın değil mi?
Ben ben video çekiyorum. Ben bugün fotoğraf çekmiyorum.
Cemre vlog çekiyor.
Yuppi.
Aşkım filtre değil kızın kamerası öyle.
Benimki mi?
Evet.
Parladı ya onu diyor. İşte görüyor musun?
Kamerandaki şeyler e, şey çok fazla.
Ne parlak bir insansın.
Tam bir şey olmaz motosikletten.
Motosikletten bir şey olmaz deyip de bize ezdiğini düşünsene. Selam.
Ben bunu direkt söyleyeceğim arkadaşlar.
Merhaba.
Vlog. Bize indirim yaptılar burada çok fakir gözüküyoruz diye.
Vloguma devam ediyorum.
Sadaka verdiler.
Hayır oğlum ne güzel işte.
Şaka yapıyorum.
Vloguma devam ediyorum. Biz şimdi döner yemeye geldik, dürüm yemeye geldik.
Gerçekten adam öyle yaptı. Erkeklerden kaçtık.
Erkeklerden kaçtık.
Erkeklerden kaçtık çok şükür.
Bayağı peşimize takıldılar.
Betül senin şeyi bana koydular galiba.
Gittiler. Gittiler. Sorun yok, sıkıntı yok.
Acı biber.
Al işte ben yemeyeceğim.
Betül, Betül de koyuyor.
Bir yemeyeceğim diyorum o yüzden.
Acı biber sarar.
Arkadaşlar kusura bakmayın.
Herkesten şimdi duygu düşünce alacağım. Hazır otobüste değiliz ve Turkuaz yok.
Acıysa ve yiyemezsen bana verebilirsin istiyorsun.
Otobüste ne oldu bu arada arkadaşlar?
Ben otobüste bir şey olmadı.
Dur sana mistik fotoğrafı göstereceğim.
Allah'ım bıçaklanıyor bunlar ya.
Kamerayı lanetle.
Şimdi ne düşünüyorsun?
Yemeyeceğim.
Açım.
Oğlum Allah aşkına bakma ya.
Açım.
Çıkışta sen bakmaya gidecek Bakacağız.
Biber lan biber
Kapanmış sanırım.
Çıktığımız yerde yine erkekleri görürsem bela okumaya başlayacağım. Bu kadar.
Buradan tatlıya gidiyor muyuz?
Ha, evet evet tat, kahve, kahve veya tatlıya gidelim.
Kahve kahve kahve. Evet kahve. Ya bir kafeye otururuz işte. Kafede tatlı vardır zaten.
Ben dolaşmak istiyorum.
Benim görüşüm yok şu an. Görüşüm yoksa e, Burak uzak Allah'a
Zeynep küpelerin çok tatlı.
Benim görüşüm yok.
Bir tane bu soğukta nereye dolaşacaksın?
Sana mavi çok yakışmış.
Düşünüyorum.
Mavi küpeler, mavi şey gözler falan çok.
Aşkım sen charm almaya gitmek istiyorsun. Onlar da aynı şey mantığında.
Şimdi şöyle ki biz buraya geldik. Hepimiz açtık ama gelene kadar benim bir açlık azaldı. Bir an bizim erkekler geliyor zannettim.
Allah
Allah çarpsın ben de öyle sandım.
Evet.
Yemin ederim bizimkiler sandım.
Travmatize olduk.
Evet.
Buradan çıkan erkek grupları kim olduklarını söylesinler hangi okuldan.
Burak'ın sesi mi o? Ne düşünüyorsun? Çok açım. Yemin ederim çok açım.
Neyse. Lütfen.
Işıl ne düşünüyorsun?
Ona göre alacağız abi. Ona göre aynen.
Öyle. Gezmek istiyorum sadece.
Öyle.
Bomboş bir kadro abi.
Ve e, grupça o kadar tatlıyız ki şöyle döndürüyorum. Bizi yiyeceğim.
Çok tatlıyız bayağı.
Baya tatlıyız. Bu arada.
San Sebastian olan bir yere gitmek için ortaya koyuyorum.
Burakanlar Onu affordayabilecek misin?
Bir an bırakamam.
Ben affordayamayacağım.
Öyle yani.
Aşkım Galata'ya gidelim istersen buradan kalk.
Bırakalım. Sen buradan kalk.
Galata'ya gidip
Aa.
Ne yapıyoruz oğlum?
Galata'ya gidelim buradan. Bak Galata'ya gidelim bir tane San Sebastian'ı 8'e mi bölüyoruz, 7'ye mi bölüyoruz?
Aa. Her gidebiliriz şu an. Aynen. Çok mantıklı.
Anne.
Şey nerede?
Onlar beni raydan çıkardı. Yemin ederim şeker alışverişi
Raydan mı?
Böyle bir
Cemre rayda mıydı?
yapmak istemiyordum.
şey yok.
Şey nerede?
Ha sana
Ne zaman rayda?
Çok sarardı.
Oo. Akşam mı?
Ne öldün?
Denizi anlık.
Şey, Böyle böyle.
Dört dört oluyor. Arkadaş Ye ye.
Ya.
Ye afiyet olsun.
Afiyet olsun sen de ye.
Sen bekliyor musun?
Betül sen de yiyebilirsin.
Bekleme bekleme.
Hızlı yiyorum bekledim.
Olsun bekleme. Hem de şey buhar yapmasın fotoğraf.
Göm ya göm. Vallahi göm ya.
Ya niye?
Ne?
Cemre.
Duruyor fotoğraf çekecek.
Özür dilerim. Ben anlamadım bir an.
İki deniz.
Ben pilava karşı. Tamamen hür irademle karşıyım.
Bunlar gelmedi Deniz.
Maşallahın var.
Ben de Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Çok acıktım lan.
Senin de öyle.
Üzülme, dışlıyormuşuz gibi olmak istemedim anladın mı?
Evet ya bir anda gittiğini görünce ben de şey oldum hani.
Bunu, bunu takamam. Bu Cemre'nin Cemre'nin bana taktığı yüzük de.
Ben de öyle
Bu arada yüzüklerin çok güzel.
Haremime katılmak ister misin?
Haremine katılmak isterim.
Ne?
Bu an
Ya takılmıyor mu zaman? Ve bu benim
Bilmiyorum.
Nişanlısınız şu an.
parmağımda da olmuyor. Olsun.
Nişanlısınız.
haremimi aldım çok güzel diye.
20. kere boynuzlanırken beni çeksene.
Nişanlandım.
Tavuk pilav 20. kere boynuzlanırken. Düğüne, düğüne sadece yemek.
Rengini ortaya çıkarmış.
Gözleri de mavi görünüyor şu an.
Haremimize birisi daha eklendi.
Ki gözü normalde yeşil.
Kaç kişiyiz haremde?
Haremde
Çok kişiyiz.
Mavi bir tane.
saymam lazım bir dakika.
Wow. Benim Allah aşkına şu ben miyim?
Kanka bakayım ne şekli.
Bakayım.
Sonra ortaokuldan bayağı bir haremim var.
Şu benim değil mi? Kanka.
Ortaokulundan benim de var ya.
Bir de genel olarak
Bakayım.
Komik biber oldum.
Nişanlanacağımı bilsem ojelerimi şey yapardım, düzeltirdim.
Ben düzelttim ama kimseyle nişanlanamadım.
ben de düzelttim ama diyorlar çünkü üstüne uyudum.
Kanka az mı olur?
Ben de üstünde
Duran'ın gramajı
Az mı
uyudum.
farklı oluyor.
oluyor?
Çizgiler var üstünde.
Fazla olmuş Zorunda
Evet, benim de öyle oluyor
Bir de yamuk
Tırnaklarım
genelde.
olmasını değil mi?
nasıl?
törpülemişim tırnaklarımı.
Tırnaklarım nasıl?
Bak şöyle bakınca
Hmm.
Tırnaklarım nasıl olmuş?
yamuk.
Ha, evet.
Çok
Tırnaklarım nasıl
Şöyle gidiyor.
güzel.
olmuş?
Çok tatlı duruyor.
Tırnakların çok güzel olmuş. Ben onu şeyde fark ettim.
Ne kadar yediğine bağlı. Şu an acı, evet.
Ee, arabada beni zoomlamaya çalışırken tırnaklarını kullandın ya dedim tırnaklar ne
Ama Ben seviyorum.
Wow.
kadar güzelmiş.
Ya işte tırnakları çok güzel.
6 7.
Çekmem gerekiyor.
Benimki de lan.
Ben asla fotojenik değilim ve çok tuhaf
Biz benziyor muyuz lan senle?
Benimki de öyle oluyor.
çıkıyorum.
Benim elimde ne çıkmış be?
Benziyor muyuz?
Şu an kameradan bakınca çok benziyormuş gibi görünüyoruz.
Çantamız
İkimiz de fly olduğumuz için olabilir belki.
Benim burnum akıyor daha çok akacak.
Ne olduğum için?
Sırrı paylaştım.
Ne
Şey geçtim. Lavaya
Wow.
Frekanslarla falan ilgilenen.
Ben 7'de falanım şu an.
Bak frekans adamı da çağırdık bu yıl. Uçur.
Ya deniz kapandı Sülhattin.
Dokunmuyorum.
Hemen iletmem. Sülhattin deniz kapandı.
Artık alabilirsin onu.
Çok soğuk.
Sizin aileye gelmeye hazır şu an.
Çok soğuk hava. Hazırım. Hemen.
Hazır.
Bir bol altınlı bir düğün lazım.
S.A. Burası ne? Yazma Eserler Kurumu Başkanlığıymış.
Bir an önce bak bol altınlı düğün lazım şu ekonomik durumu kurtarmak için.
Hello. Ya boyum yetmiyor arkadaşlar.
Ben görünüyorum yine.
Abi kameramanlık işini bana vermeyin lütfen yapamıyorum.
Deniz Tamam işte ben yapıyorum. Neyse biz şimdi şeye gidiyoruz. Takı bakmaya gidiyoruz. Ellerim dondu bu arada.
Oo, önümü kapatıyorum ben. Allah at koşuyor.
Ben iyice alıştım bu vlog çekme işine. Acaba kamera alıp YouTuber mı olsam?
Deniz
Neyse işte. Dürüm falan yedik.
Neyse Ceren.
Takı bakmaya gidiyoruz.
Ceren
Deniz dışında kimse kameramı çok şey yapmıyor.
Aşkım sen, senin de şey olman lazım.
YouTuber'lık kariyerimi şey yapıyorlar.
YouTuber olman lazım.
Abi bütün okulda açıp beni rezil eder ya.
Bana da bir ara öyle diyorlar da son zamanlarda ben vlogda vazgeçtim.
Ben bunları... Değil mi? Tarihi Yarımada gezimizi tamamladık.
Deniz az önce dedi ki ben buranın Eminönü olduğunu yeni anlıyorum.
Deniz dedi ki buranın Eminönü olduğunu yeni anladı.
Ay pardon. Denize bastım fark ettim.
Denizim gidiyordu.
Basma diyorum basma ya düşeceğim.
Çantam düşüyor.
Zaten yürüyemiyorum.
Neyse şimdi gitmeye çalışıyoruz.
Yere çakılacağım ya.
Falan filan.
Eve ulaşma çabaları. Keşke falan değil böyle çok güzelsin.
Dostlarım nerede? Arkadaşlar bizi terk etmeyin.
Olamam.
Saat saat olmuş dört buçuk.
Vapurla yapılabilir de çok uzak.
Diyorlar ki vapur mu yapsak?
Sen bizi mi çekiyorsun
Vapurla
Evet sizi çekiyorum.
kendini?
nereden nereye gidebiliriz şu an? Bir rota var mı?
Yok zaten yukarıyı çekiyordum yani görünüyorsun.
Gıdım görünmesin diye.
Gıdım yok.
E benimle dalga geçiyor.
Vapurla Bakırköy yanılıyor mu?
Ben ona az önce gıdım görünmesin aşağıdan çekme dedim.
Hayır vallahi dalga geçmiyorum. Benim de gıdım görünüyor.
Benim de gıdım gözüküyor.
Senin gıdın yok.
Ama benim boyum yetmiyor.
Var.
Beşiktaş'a gidiyor.
Olsun. Ver biraz ben çekeyim. Yorulma.
Ya vapur kalkıyor mu ki? Kanka kalkıyor. Eminönü değil mi burası? Sirkeci Eminönü. Eminönü. Hadi
Arkadaşlar vapura
Buradan vapur
gidelim artık.
binecek miyiz şu an?
kalkıyor da gerek yok.
Eminönü Hayır ya.
Hayır hayır. O zaman yürüsenize korona olur.
Saçmalamayın. Marmara'ya mı gidiyoruz şu an?
Biraz gırgır şamata olsun diyenler vapurla gidebilir bence ama
Şimdi gırgır şamata olsun diyenler vapurla gidebilir.
gırgır şamata
Küçük çekmecede oturuyoruz.
Arkadaşlar arada arada benim kırtasiyeme uğrayabilir miyiz?
gidiliyor ama
Hakikate mi?
Evet.
Nerede hakikat?
Direkt Hakikat Sokağı'nda bir tane var.
nerede ki?
Can oldular.
Dur sen çok estetik duruyorsun seni çek.
Hello.
Ben çıkmıyorum.
Çirkin çıkmıyor.
Vlogcu.
Evet. Şimdi ben artık okuldaki bütün sefilliklerimizi, sefaletimizi vlogluyorum.
Evet.
İnsanlar direkt bizi de görüyorlar zaten o yüzden.
Diyor ya. Ben biraz utanıyorum ama
Ama öyle de yani.
Görünmez değiliz. Onu hatırlatmak istedim.
Ne demek değiliz Deniz ne diyorsun?
öyle tutup şey yapmaktan utanıyorum biraz öyle yapmaktan ama
Kahve gibi al kanka Allah Allah.
Selam. Ne olmuş?
Emir bir, bir şey yapmış da.
Emojiyi sorguladı da.
Orangutan.
Ne?
Orangutan değil mi o emoji?
Ama var arkadaşlar.
Deniz kameran seni cidden çok parlatıyor.
Evet neden böyle?
Baksana farka.
Ama bence güzel duruyor parlıyor.
Boyum
Hayır ben
Güzel.
yetmiyor.
sevmiyorum. Nasıl ayarlayacağım onu?
Ben de bilmiyorum onu bir çöz. Dönüyoruz. Oha ben <laughs> kıpkırmızıyım. Merhaba.
Merhaba. Betül'ü kaybettim.
Çok fazla çikolata gibi geldi.
Merhaba. Biz dönüyoruz. Merhabaya uğradık.
Merhaba.
Kahve aldım ben.
Yeter artık. Vallahi akşam
Onları da atarsa nasıl editleyeceğim bilmiyorum. Benim elimde bir sürü hala tiyatro çekimi var.
Şöyle gel.
Yan çekim falan. Ama Berkay atsın diye bekliyorum yani. Onu vlog'a çevirmek için de onu bekliyorum. Sağ olsun. Atmıyor. Daltonlar gibiyiz. <laughs> Benim çok şeker duruyor. Maymuna benziyorum ha. Yoruldum.
Cemre yapma.
Ya. Simitçi kahveci gazozcu.
Geldik bize sandım.
Ayaklarım çok acıyor. Bak şurada döndü Deniz.
Bak tam burada
Durana kadar sarı çizgiyi geçmeyiniz.
tam burada döndüm ve düştüm.
Dön Deniz.
Dönüyor.
Dön Deniz.
Ha, sen bayağı dönüyorsun.
Bayağı kaygan, aşırı kaygan.
Çocuk eğiliyoruz.
Benimki o kadar dönmüyor.
İlkokul öğrencilerimi geziye getirdim.
Onların ayakkabıları bu yani.
Ben onları yapmayı çok seviyorum eğer şey ayakkabı giyiyorsam. Ama yapamıyorum. Diye.
Ne yapmam lazım?
Bir şey yapman lazım değil.
Şöyle kapatayım mı?
Estetik. <laughs> Merhabalar arkadaşlar. İdeal boy farkı.
E, M- Majestic kelimesinin kelime anlaması sen şu anda.
Çok teşekkür ederim. Bugün fazla şımarttın.
Boyun kaç kilo?
1.75. Oy maşallah hemen
Cemre biraz kısa duruyor burada.
Demiştim geçen.
Ha.
Geçen gün dedim.
Tamam. 3, 2, 1 deyip mi?
Ha, teşekkür ederim. Aynı boydayız aslında o şey topuklu
Aynen.
Tabii evet evet.
giymiş.
Sen, sen parmak ucuna kalk parmak ucuna kalk.
Aynen öyle, öyle yani.
<laughs> Topuklu giyiyor zaten.
Olmuyor kanka topukluyla kalkılmıyor.
Tamam şu anda az çok aynısınız gibi biraz daha.
Tamam.
Tamam.
Enes çok garip duruyor. Evet çünkü kasıyorum. Maksimum böyle durabilirim.
Tamam.
Çok iyi arkadaşlar.
3, 2, 1. Merhabalar arkadaşlar.
Yani.
Tipe bak şunun ya.
Ben artık kamera alacağım sefilliklerimizi şeylemek için.
Aa şey, şu biri böyle biri böyle yapıyor ya.
Al işte ya.
Ben de sizi Çok komik bir şey yaşandı orada ama.
Ayaklarım çok acıyor. Hadi gün sonu raporu.
Ben şuna gülmüştüm.
Bilir miyiz?
Ee, güzel geçti. Beklediğimden çok daha güzel geçti. Başta kötü başladı.
Süper. Evet ben de beğenmedim başını.
Servis yolculuğundan dolayı ama onun dışında güzeldi. Ve bu açıdan eminim çok güzel çıkıyorumdur yani.
Güzel çıkıyorsun.
Merhaba. Cemre.
Süper çıkıyorsun Cemre.
Yani biraz <laughs> zor bir yolculuk oldu. Başlangıcı çok zor bir yoldu. Üst üste oturacağız sandık denizle. Ama sonu başarılı oldu. Gayet de güzel geçti.
Bence de.
Çarm almaya gittik.
Çay mı aldık?
Sallama dur başım döndü.
Çarmıha
Böyle e, kahve aldım. Şimdi Marmaray bekliyoruz.
Şöyle.
Eve gideceğiz.
Senden gün sonu değerlendirmesi.
Ne diyeceğim? Hı. Ee, gayet güzeldi. Öyle yani. Ne diyeyim bilmiyorum. Aynı şeyleri düşünüyorum.
Süper.
Öyle. Benim Cemre.
Dokun bir daha bakalım. Bakalım gösteriyorum sana kime.
Bana biraz bakın da sana kim olduğumu göstereyim.
Aynen. Benim adım Deniz.
Ay çok komik duruyorlar şu hale bak. Şunlara bak.
Benim adım Deniz.
Boy farkından çok komik duruyorsunuz.
Merhaba.
Özür dilerim ama.
Benim adım Cemre.
Ay kapatmamışım.
Resim yapmayı severim.
Yapıyorsun ya.
Ondan sonra e, topuklu ayakkabı giymeyi çok severim. Tıkı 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 kahveyi de çok severim. E, o kadar.
Ben eve gitmeyi severim. O yüzden eve gideceğiz galiba birazdan.
Ben eve gidip yatmak istiyorum.
Evet.
Sonra da bu videoyu editleyeceğim inşallah. Amin.
Sen de seviyorsun.
Sizi.
Ne?
Kedileri sever.
Hay. Ya.
Kedileri seviyor. Ha, evet.
Evet kedileri ben de kedileri seviyorum.
Şimdi binecek miyiz biz bu Marmara'ya
Ben de kedileri
Seni de
dostlar?
seviyorum.
çekelim. Gün sonu raporu.
Üstümü çıkarmadım.
Gün sonu raporu. Şu anda iş çıkışı saatinde halkalı Marmaray'la binmek, binmek, binecek olmak beni strese sokuyor.
Marmaray'ındayız.
Onun dışında güzel bir gündü. Sabahı kötüydü, sonra mükemmel.
Binecek miyiz?
Bilmiyorum. Binecek gibiyiz. İnşallah biniyoruz. Ya. Ben şunu atayım geliyorum. Nereye gidiyor bu kız?
Beş.
Bilmem çöpe attı.
Ha.
Ben her şeyi çekmeyi çok hoşuma gitti şu an video çekmek.
Değil mi? Benim de çok hoşuma gitti. Çok seviyorum. Ama bence şimdi kapat.
Tamam kapadım.